Aa, gidiyor işte tren. Çok iyi, çok ilginç. Ne taşıyorsun acaba? Umarım lezzetli bir şeydir. Dur. Aa, bakıyorum burada ne var? Marshmallow. Sanırım benim bir fikrim var. Biraz marshmallow ve biraz daha alalım. Şimdi her şeyi iyice karıştırıyoruz tam yerken. Bakalım. İşte bu. Aa, Justin tamam yıldızlara bakıyor. Ben de bunları alacağım. Teşekkürler. Tamam bakalım. Şimdi bu hamuru buraya döküyoruz. Ve sonra kalıplara dağıtıyoruz. Hepsini doldurduktan sonra buzdolabına gönderiyoruz. Hazır. Marshmallow donatlarımız donmuş. Onları çıkarmak kaldı. Vay canına. Çok güzeller. Böyle çilek şurubuyla kaplayacağım. Aman tanrım ve tabii ki pasta süsü. Hepsini ekliyoruz. Aman tanrım çok güzel görünüyor. İşte hazır. Justin'e göstermemiz gerekiyor. Ve işte Justin. Hey, sana bir şey getirdim. İster misin? Vay canına, donat mı? Ama neyden yapılmış? Vay be, marshmallow. Çok lezzetli.